Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz GTA 5'te polis modunda videolar çekiyoruz. Bugün de yanımızda, şöyle göstereyim. Yanımızda arkadaşımızı aldık bugün. Merhaba beyefendi. Arkadaşımızın adı Serdar. Serdar'la beraber bugün devreye çıkacağız. Arabamızı da aldık. Görüyorsunuz arabamız çok güzel. BMW'yi aldık bugün merkezden. Bize verdiler. Işıklarını falan taktırdık. Arabamız gördüğünüz gibi 10 numara maşallah. İnşallah devriye sonunda da arabayı böyle teslim ederiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Vakit kaybetmeden ışıklarımızı kapatalım.
Attention all units, citizens report in Little Seoul.
Devriyemize başlayalım. Ne var o bölgede? Tamam tamam merkez geliyorum.
1 Adam 12.
Ne tarafta o ya? Evet arkadaşlar, polis kılığına girmiş biri var arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Ne yapmış? Dur bakayım, öyle olması lazımdı. Yanlış okumadıysam. Şu ışıkları aç, ışıkları.
1 Adam 12.
Bu kurban mı? Bunu mu kandırmışlar? Ne yapmışlar? Dur bakayım şurada. Gel bakayım arkadaşım, gel Serdar. Gel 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 gel. Beyefendi. Ne oldu? Hayırdır?
Kiflom.
Kimliğinizi verin bakalım bize. Harry Dallin. Serdar sen aslında başına dursan olur da laf dinlemezsin ki. Henry Dallin. Bakalım ne ayak. Tamam beyefendi, sizde bir sıkıntı yok. Ne oldu sizin derdiniz de ben size nasıl yardımcı olayım şimdi? Arkanızı dönün, bir üstünüzü arayalım. Tamam, bir şey de yok yani. Dur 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 dur, sakin ol.
Jesus!
Bir arabana bakalım.
Damn!
Bir şey yok. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Sen bizi buraya çağırdın. Tabii ki de ben bu ne ya, bu tuş olmadı. Bir dakika. Evet, sen bizi buraya çağırdın. Şöyle yapalım.
Anlat bakalım. Bizi gördüğü için memnun olmuş beyefendi. Bir tane araba vardı arkamda diyor. Kırmızı mavi lambaları varmış. Ben sandım ki diyor polis diyor. Hani normal polis gibi yani. Anlatabildiğim kadar arkadaşlar, İngilizceme güvenmeyin fazla. Ondan sonra demiş ellerini kaldır falan filan. Cüzdanını almış, kredi kartlarını almış, her şeyini almış. Çok korktum. Ondan sonra düşündüm ki beni öldürebilecek. Beni öldürebilecek. Ama polis arabası değildi diyor altındaki diyor. Hani sadece diyor öyle giyinmiş biri gibi olduğunu sonradan fark ettim diyor. Allah Allah, dur bakalım. Pembe. Pembe Buffalo. Kırmızı pembe bir araba. Plakası 66 plaka. 66 265. Serdar bunu aklında tut. 66 265. Tamam.
Suspect last seen on Olympic Freeway.
Tamam. Koş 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 koş. Araba bulundu. Araba bulundu. Araba bulundu. Haritada buldular arabayı. Gel bakayım buraya. Çekil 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 çekil. Sen merkeze git, merkeze. Dur bakayım. Merkeze git. İfadeni alsınlar, merkeze git. Dur bakayım. Nerede lan bu araba? Dur bakayım haritadan bakalım şuradan hemen. Aha da araba bu tarafta. Oha, araba uçmuş ya.
Suspect last seen on Del Perro Freeway.
Bu adamı nasıl yakalayacağız arkadaşlar ya? Çekil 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 çekil. Eyvah eyvah eyvah, buradan olmaz. Buradan bas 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 bas. Ulan polis kılığına giymiş milleti kandırıyorsun ha. Gel bakalım buraya gel. Şimdi görüşeceğiz seninle. Gel şimdi görüşeceğiz seninle. Çekil yoldan çekil. Eyvah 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 eyvah. Şeyi kaçırdık.
Target last seen in La Mesa.
Çıkışı kaçırdık. Ekipler peşine takılın ekipler. Bizden ekip yok mu bölgede merkez? Aldırın şu adamı ya. Polis elbisesi giyip milleti soyuyormuş ya. Arkadaş adam da hangi polis adamdan cüzdanını ister ya? Tamam kimlik cüzdanını ister de. Uuu, uuu. BMW'mi mahvettiniz lan. BMW'm. Çekil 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 çekil.
Target last seen on Del Perro Freeway.
Oğlum adam ayrı yerde gösteriyor lan haritada. Dur bakalım, dur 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 dur. Yetişmem lazım. Benim bu adamı bulmam lazım ya. Bu bölgede gösteriyor. Neyse ben buradan gideceğim arkadaşlar. Dümdüz ilerleyeceğim buradan. Bas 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 bas. Şu köprüyü geçelim. Çekilin çekilin, yol verin yol verin.
Suspect last seen on Olympic Freeway.
Merkez. Nereye uçtu bu adam ya? Yazıklar olsun bize. Biz bunu yakalayamazsak bize yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki bize, biz bunu yakalayamazsak. Çekil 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 çekil. Ben bu adamı bugün almazsam rahat edemem ya. Ne tarafta bu adam şimdi? Aha da.
Suspect last seen in Murrieta Heights.
Üst bölgede, üst tarafta. Şu yukarı çıkmam lazım benim ya. Dur bakayım, çıkayım çıkayım şuradan çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Yol ver, yol ver, yol ver. Vallahi otobana var ya öyle bir giriş yaptık ki yani. Hiç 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 olacak gibi değil ya. Nerede bu adam ya? Burada da yok.
Suspect last seen on Palomino Freeway.
Of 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 of. Tarzan gibi gidiyor adam be. Onu alacağım, onu alacağım arkadaşlar. Onu alacağım. 66 plaka. Tüm ekiplerin dikkatine 66. 66. Neydi o? J Y Z. Devamı neydi ya? Pembe bir araba. Çekilin yoldan, çekilin yoldan. 66 plakayı alın.
Target last seen on Palomino Freeway.
Adamın üstünde polis elbisesi varmış be. 66 J Y Z 265. Hadi oğlum be, hadi be. Serdar silahını doldur, mermileri doldur Serdar. Ele geçirir geçirmez bunun cezasını keseceğiz. Ne tarafta bu adam? Ana yol üstünde mi? Şimdi bakmam lazım yine haritadan. Aha bu yolun üstünde.
Suspect last seen on Palomino Freeway.
Evet arkadaşlar, doğru yolda ilerliyoruz. Hadi BMW be. Hadi bas be koçum be. Hadi be. Ulan buna turbo falan takmadık manyak gibi. Bak şimdi böyle eziyet çekiyoruz ha. Hadi oğlum hadi. Ne tarafta şimdi? Şuradan yanlış bir yere gitmeyeyim arkadaşlar. Hemen bakalım. Aa bu bölgede. Ya üst tarafta ya alt tarafta. Buradan artık fazla kaçamaz herhalde. Aa bu bölgede mi? Evet bu bölgede bir yerde. Yo yo adam ilerlemiş, adam ilerlemiş.
Suspect last seen on Palomino Freeway.
Bas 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 bas. Kameralara takılmış. Ana yol üstü, ana caddede. Bu kamera mobeseler mı çekmiş bunu? Bas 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 bas. Fren, hiç fren koymamam lazım artık benim.
Çekil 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 çekil. Vallahi ışıklarımız ne güzel ya. Her tarafı aydınlattı. Aha da bulduk evet arkadaşlar.
Suspect last seen on Palomino Freeway.
Pembe arabayı bulmuş bulunmaktayız. Şu jipin önündeki pembe araba. Ulan oğlum seni yaktım lan. Sağa çek pembe araba. 66 plaka sağa çek.
1 Adam 12.
Çek arabayı sağa çek. Arabayı sağa çek. Çek sağa çek arabayı. Arkadaşım. Arabayı sağa çek. Ha böyle çek sağa. Çek. Dur bakalım dur. Sakın bir yanlış. Oo kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Merkez.
I need backup!
Merkez.
Backup needed on Sonora Freeway in Grande Sonora Desert.
Çok sayıda ekip gönderin. Şahıs durmamakta kararlı. Bir uyarı daha çekelim bir kere daha.
Respond code.
Copy that, dispatch. Animals on the loose.
Tekerlerine sıkacağım artık.
We are on our way.
66 plaka.
Dispatch, Ocean 1 here. We can take that if no one else wants it. Copy, dispatch. We'll assist.
Tamam. Oo sıkıyor sıkıyor. Sık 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 sık. Serdar sık Serdar sık. Sık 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 sık. Çek arabayı geri çek. Çek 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 çek. Allah kahretsin. Kaç kaç kaç. Adam vallahi öldürecek bizi.
Shit!
Bizim Serdar nerede? Lan!
Fucking moron.
Oğlum teslim ol. Teslim ol lan. Teslim ol.
LSPD!
Yat yere. Yeter be.
Piece of garbage!
Aa, en sonunda öldürdük artık be.
Attention all units. We have code 4.
Merkez
No further units required.
polis kılığına giren şahıs, milleti kandıran şahıs. Şu sokağı kapatmam lazım. Olay yerine çok sayıda ekip gönderin. Şu burayı güvene alsınlar.
We have an officer in need of assistance in Grande Sonora Desert.
Arabayı da ortaya çek. Arabayı ortaya çek.
Respond code
Adam oradan geçmesinler. Serdar dur.
We copy you. On standby.
Şu yolu kapatalım.
Copy, this is Adam 6, on our way.
Evet arkadaşlar. Polis kılığına giren.
What the fuck, dude?
Lan! Adamlar mahvetti ya. Emniyet.
I need some damn backup, man!
Dur şuraya ekip çağıralım buraya.
There's no stopping there.
Çok sayıda ekip gelsin buraya.
We have a 1099 in Grande Sonora Desert.
Şahıs etkisiz hale getirildi. Polis kılığına giren şahıs arkadaşlar etkisiz haline getirdik.
Respond code
Roger. We're heading over now.
Şu caddenin güvenliğini sağlamamız lazım ya.
Charlie 4, roger that. We're in the area.
Kardeşim. İn aşağı. Bas git.
Fucking moron. Don't kill me. I'm not ready.
Ne basıp duruyorsun gazaya?
Blow me.
Görmüyor musun burada ne yaptığımızı?
Buraya da ekip çağırdık. Ekip gelmiyor ya. Neyse ambulans çağıralım. Burada belki bir umut bu adamı kurtarırlar.
I need backup!
We have an ambulance requested in Grande Sonora Desert.
Let's go! Move your behind!
Şu biz bizim arabayı çekelim şuradan.
Respond code 3.
Dur. Serdar atla arabaya. Serdar atla arabaya, atla. Tamam. Ben şu arabanın içine bakmadım ama bir şey var mı diye. Dur bakayım arabanın içine de bakalım.
Damn.
Ulan Serdar vuruyorlardı bizi be adam be.
Hope we got here in time.
Bakayım bir şeyler var mı burada?
I see the body.
Herhangi bir şey yok. İçi temiz duruyor. Ambulans geldi.
Needing backup!
Ekip de çağıralım. Buradan ayrılalım artık.
Next time,
Assistance needed on
Hadi
might as well get the body
Senora
atla hadi.
bag out.
Freeway
Hadi Serdar.
What the fuck?
in Grande Sonora Desert.
Serdar ben seni yanımda sanıyordum. Arkaya atlamışsın. Ne ara arkaya atladın?
Respond code 2.
Yine arkaya bindin. Neyse. Oha be. BMW'mizin içine ettiler arkadaşlar. Güzelim araba gitti ya. Ön tampon düşecek. Şu haritadaki şeyi de kaldıralım. Nereye gideceğiz artık? Şu karakola gidelim. Belki orada yakınlarda belki bir iş daha çıkarsa onu da alırız arkadaşlar. Bayağı bir uzun bir takip oldu bizim için. Araba berbat yalnız. Araba çok kötü bir şekilde. Öndeki kamyonda problem var ya. Dur bakalım bir durduralım onu. Oo sarhoş bu. Bu sarhoş ya. Abi bu sarhoş ya. Dur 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 dur. Sen çekil bakayım. Çekil çekil. Şuna bir sinyal çakalım. Kamyon. Kamyon sağa çek, sağa çek. Kamyon. Plakayı da göremiyoruz ki bu içeriden bakalım. Kaç bu? Oğlum gözümüz mü görmüyor lan? 48 plaka. Muğla plaka. Oo abi. Bu adam sarhoş abi. Dur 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 dur. Bu adamı durdurmamız lazım. 48 plaka. Eyvah, trafiği tehlikeye atmadan ben bu adamı hemen durdurayım. Bak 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 hemen ayrıldı. Dur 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 dur.
Fucking moron.
İn arabadan aşağı in. Nasıl araba kullanıyorsun sen ya? Sen nasıl araba kullanıyorsun?
Move your ass.
Görmüyorsun bunu, görmüyorsun. Geziyorsun motorlu.
Bu dayıda da bir hal var ha, ben size söyleyeyim ha. Bu dayı
Let's fucking go already. That shit real?
gel buraya gel. Gel sen benimle. O dayı bir dakika bir dakika bir dakika. Dayı kaçıyor Serdar. Serdar dayı kaçıyor. Dayı kaçıyor. Dur dur dur. Şunu arabaya koyayım ben. Arabaya koyayım, dayının peşine gideceğim. Serdar. Oğlum binsene hadi be, bin be. Atla bakayım. Atla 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 atla. O adamda da bir hal var. Atla çabuk atla. Gel buraya gel. Gel buraya dayı. Çek kenara çek. Çek kenara. Çek kenara çek diyoruz. Adamda arabam var lan. Dur. Gel buraya. Arabanın içindekine bak ha bak. Bu televizyonlarda oldu vallahi. Adam kaçtı gitti bak. Gel buraya. Dur. Dur dedim. Vallahi sıkarım.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Öldü mü lan? Abi yapma ya. Bu ne ya? Ya lan bir kurşunla mı ya?
I need some damn backup, man!
Adamın canı kıçındaymış ya.
We've got an ambulance call in Grande Sonora Desert.
Bir anda çıktı. Tamam dur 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 dur.
I need backup!
Hayret bir şey arkadaş ya.
Respond code 3.
Ambulans, 2-3 tane ambulans gönderin ya.
Attention all units. We have an ambulance call in Grande Sonora Desert.
Vallahi üzüldüm adama ya. Dur diyorsun durmuyor ki ya. Bacağından vur. Bacağından öldü adam ya.
Respond code 3.
Ambulans gönderin buraya. Ekip gönderin. Gel. Gel ambulans geldi Serdar gel.
Needing backup!
Ha tamam polisler de geliyor. Hadi gel.
I'm on it.
Hadi hadi gel gel gel. Şunu götürelim, şunu götürelim gel. Hadi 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 hadi. En yakın karakol nerede burada? En yakın karakol. Abi en yakın karakol nerede burada ya? Yuh be. Ha, burada var da. Burada karakol yok herhalde. Şey yok yani. Ne onun adı? Nezarethane yok galiba içeride. Neyse. Ya da biz bunu buraya götürelim. Oradan aldırırız artık. İşte böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de büyük işler başardık. Sakin sakin sakin, bir şey yok bir şey yok. Şu ışıkları kapatalım ya. Oğlum gerek yok. Neyse hadi götürüyoruz artık mahkumu.
Oğlum geç geç geç. Devam et. Emniyet devam et ya. Bırak geçeyim gideyim hadi. Geçeyim gideyim. Bırak. Hepsi durdu bak. Şu siren yüzünden galiba. Dur şunu kapatalım. Bas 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 bas. Yol ver yol ver. Valla onlar öbürkünü durduracak. Orada bir şey var galiba. Evet arkadaşlar. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz polis kılığına giren adamı yakaladık. Adamın gitmiş cüzdanını, müzdanını, neyi var neyi yok. Adamdan almış. Bir de alkollü kamyon şoförünü yakaladık. Yanındaki dayı kaçtı. Bacağından vurduk. Yaralandı. Ambulans çağırdık. İnşallah ölmez. Oğlum adam direkt cezaevine getirdik lan. Dur kaldır şunu kaldır. Bozulmuş mu bu? Ah lan ah, bir yaptırmıyorsunuz bunları ya. Evet. Adamı direkt götüreceğiz yani. Gel bakalım gel gel. İçeride kaldı. Çık lan. Dur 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 dur. Nasıl açılıyor bu kapı? Hı. Gel lan in aşağı. Kaçmayacaksın öyle. Gel bakalım.
What the fuck ever?
Şşş. Vallahi küfür ediyorsun şimdi bir anda yapmayacağım şeyi yaptıracaksın bana yani.
Dead, all right.
Evet arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Baba baba.
I'ma beat the shit out of you.
Bak bak bak. Vallahi kavga çıkacak ya. Durduk yere bak, polise bak, adam oradaki artistik gibi. Ne oldu şimdi senden ne?
Sweet Jesus.
Senin derdin ne benimle? Senin benimle derdin ne? Senin de gözlüğün var, benim de gözlüğüm var.
Nobody fucks with me, you got it?
Oğlum ben de polisim lan. Neyin artistini yapıyorsun sen? Adama bak ya. Vallahi. Bak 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 abi. Abi bu ne ya? İnanmıyorum ha. Arkadaki abi bu ne ya? Abi bu adam ne çekmiş? Bu adama ne olmuş? Kafa bir <laughs> milyon, yemin ediyorum kafa bir milyon. Neyse arkadaşlar. Bugünü de böyle bitiriyoruz. Suçluları yakaladık. Serdar'la beraber bir diğer videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Daha çok polis videoları istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.